Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün Corsa C iki bin beş model aracımız otomatik, yarı otomatik şanzıman beynini tamir edeceğiz.
Herkes var.
Ee, hiçbir şekilde e, viteslere tepki vermiyor.
Usta normalde bin beş yüz on iki lira dolar, ben sen aradığın için.
Ee, hiçbir şekilde bağlantı yok. Ee, şimdi onarım işlemine geçiyoruz.
on iki alıp bin iki yüze veririm.
Ee, bu arada şanzıman beynimiz şehir dışından geldi. Ee, burada e, tamiratını, onarımını yapacağız, testini yapacağız. Sizlerle birlikte ilerleyen dakikalarda size bilgi vereceğim arkadaşlar. Evet. Kartımızın tamir işlemleri bitti. Aktüatörümüzde herhangi bir problem yoktu. Değişmesine gerek yok. Kartımızda problem vardı. MOSFET'lerinde arıza vardı ve çıkışları yanmıştı. Şimdi e, kartımızı, yani şanzıman beynimizi toplayacağız. E, ayrıca buradan e, sizlere şöyle bir bilgi paylaşacağım. Biz araç olmadan e, şanzıman beyinlerimizi, benzinleri e, burada nasıl deniyoruz? Bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Zaten dizel olanları sizlerle paylaşmıştım. altı ileri Astra Magnetli Marelli'leri. Onları daha önceki videolarımda sizlerle paylaşmıştım. Bu benzinli Opel e, Corsa C, Astra e, araçlarımızla ilgili. E, bunun için toplayacağız. Testi nasıl yapıyoruz? Bunları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şanzıman beynimizi tamir ettik. Şimdi sizlerle birlikte kendi yapmış olduğumuz, kendi tasarladığımız simülatörle böyle bir düzenekle burada testini gerçekleştireceğiz. Ustacığım bilgisayara doğru yaklaştıralım. Herkes görsün. Evet. Şanzıman beyinlerimiz takılı, fişlerimiz takılı. Şimdi burada testini gerçekleştireceğiz. Evet. Burada birinci vites, ikinci vites. Burada hepsinin testini yapıyoruz arkadaşlar. Ola ki anormal bir durum olursa burada zaten kendi hatasını söylüyor bize. Evet, beşinci vitese taktı. Şimdi geri vitese taktı. Evet. Burada aracı çalıştırmamı istiyor. Araç olmadığımız için tabi. Evet. Testimiz bitmiştir. Evet arkadaşlar. Bir tamiratın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.